Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ada Masalı dizisinin kamera arkasından yepyeni çok renkli görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için derledim. Ada Masalı ekibi tüm hızıyla yeni bölüm çekimlerine devam ediyor. Kamera arkasında eğlenceli anlar geçiren ekipten yepyeni görüntüler gelmekte. Haziran ve Poyraz karakterlerini canlandıran Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni görüntüler geliyor. Haziran ve Poyraz karakterleri sosyal medyada büyük bir kitle tarafından çok sevildi. Diziye dair her şeyden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.